Top düşerse ben alırım.
Tamam babacığım.
Beren sözümü dinlemez. Belki.
Evet bir sıfır evet.
Düştü mü?
iki sıfır. iki bir. Evet, tarih bugün kaç? üç Mayıs iki bin yirmi. Covid on dokuz salgından dolayı evde evde kal Türkiye sloganına uyarak biz de, evet Beren arada iyi çaktı.
Evde kal Türkiye sağlıklı
<laughs> Bu evin mutfağına masa tenisi masası kurarak değerlendiriyoruz.
Masa da iyiymiş ha. <laughs> Evet, hemen sekiyor.
Evet, masada iyiymiş. Bu şekilde evde kalanlar da böyle değerlendirebilir.
Tırtıl.
Şu filede raketler çok pahalıya mal olmuyor. Bunlar bir milyon lira satılıyor. yirmi T L'ye böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Evin masasına kurup bu şekilde oynayabilirsiniz. Kaç kaç oldu Beren? Saydın mı hiç? Neyse.
Ben sadece oynuyorum.
Ilgın sen almıyorsun hiç topu.
<laughs> Saymıyorum.
Ilgın'ım. Unuttun mu topu bebeğim? Küstün mü yoksa?
Ilgın bu arada daldı.
Ilgın küstün bebeğim. Evet, almadın topları hiç. Uyku mu geldi?
Ilgın rahatına baktı.
Hadi devam et.
Ee, saymak istemedim.
Tamam. dört iki sen öndesin.
Bak.
Devam.
Sandalyeye oturmuş rahatına bakıyor.
Dur ben şimdi ben ben e, içeri gideyim de öyle izleyeyim sizi.
İçeride mi izlemek istiyorsun?
Hı hı.
Tamam bebeğim. Dur Beren, Ilgın geçsin.
Evet, kısa bir mola. <laughs>
Evet, devam et. dört üç. Hadi. Tamam geçtin işte. Ablası yardım et geçsin. Yürü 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 yürü.
Bunu kaldıralım.
Tamam bırak orayı. Gel. dört üç öndesin.
Son sayı geliyor.
Beren çakma. Niye çakıyor?
Son sayı geldi.
Son beşte mi? beşte bitmiyor ki. on birde.
Aa, o kadar uzun. <laughs> Kısa yaparız diye düşündüm ben.
Evet hadi. Hayır.
<laughs> Nereye gitti?
Hadi dışarıda sen de.
Geceler.
sekiz
Ya gitme.
İran'ın karanlıkta yapıyor.
Bir top bu kadar uğraştırır mı bir insanı ya?
Onlar da sabah. Onlar da işte. Hmm, şey.
Ilgın da orada bir şeyler söyleniyor.
Hadi.
<laughs>
Bugün canı sıkıldı. Güzel olmuş. Evet bitti annesi.
Veremediğim.